Evet beyler, save'im varmış. O yüzden herkesi sikmeye başlıyorum. İstediğiniz bölümde bu bölüm olacak. Ama hani bundan sonraki bölümler, bu sadece iki bölüm, bir bölümlük bir şey olacak. Bundan sonraki bölümler daha adam akıllı oynayacağım. En azından gizli oynayacağım ama bu bölümlük en azından save'im olduğu için her şeyi saklı, gizli gizli yaptığım şey hakkında. O yüzden öküz gibi de oynayabilirim. Hem onu nasıl öküz gibi oynuyorum onu da görmüş olursunuz. Paralarımı alayım. Hiç yavaş yavaş yürümeye gerek yok. Neredeler en azından onu öğreneyim. Orada iki adam var. Okey. Okey, öldüğüne göre sen de. Fareler yine coştu. Clue'yu da aldık. Şurada bir tane room vardı. Buradaymış. Okey, seni de aldım. Kitap. Bunu okumuştum. Şu gözü bir açayım. Bunu aldım. Seni de aldım. Kitapları buradakilerin hepsini okumuştum. Dart iyi oldu. Fareler de ne yedi be? Fareler bu sene iyi iş yaptı. Ben az önce dışarıdan birilerinden kaçıyordum. Bakalım şimdi kaçacak mıyım? Gel bakayım hacı. Dart değil, explosive yok bu. Hadi bakalım.
All right, you get off this time. Got a prowler out loose.
Dur bakayım. Gözümü açayım, manamı doldurayım, R'yi de doldurayım.
Crack at this guy.
Şimdi aşağıda bir herif var. Okey, bu güzel.
Attention, Dunwall citizens. This district is now under a mandatory whale oil ban. Compliance
Bu da güzel. Hop.
Güzel kestim. Güzel patladı. Bu da öldü galiba. Başka? Adam kaldı mı? Kalmadı. GG. Yo, var bir tane daha. Bir tane daha adam duyuyorum. Merhaba.
He's here!
Haha, güzel öldü. Of, boynuna da böyle sokarım. Hatta şöyle yapalım. Oh. Ne güzel öldün. Neyse, Slack Job'a gidelim.
Citizens of Duskwall,
<laughs> Çok güzel öldüm.
strict whale oil regulation in this area.
Ay.
Failure to comply.
Aa, tekrar şuradan devam etmek zorundayım. Biraz daha adam öldüreceğimi göreceksiniz. En azından eğlenirsiniz. Aa, üst kat. Lol. Oo, senin bacaklar feci olmuş hacı. Geçmiş olsun, yapabileceğim hiçbir şey yok. Seni ampute edeceğiz. Hop. Seni alıyorum. Teşekkürler. Kapıyı da kapatmış olalım. Burada belki K key var. Bu kitabı okudum demiştim. Pouch. Şurada da bir şey vardı sanki. Şu kapıdan çıktığımda bir adam karşıma çıkacak. O yüzden şöyle yapalım. Go out. Hadi bakalım.
All right, you get off this time.
Okey, şimdi tekrar az önceki gibi explosive zaman zaman yavaşlat, atla, vur, can doldur, can doldur, kes, 5 al, bay bay, siz öldünüz. Hop, can, sen canlanmayacaksın, sen de öldün.
Çok güzel öldünüz. Oho! Tekrar reload. <gasps> En azından buraya geçene kadar devam. Size şimdi farklı bir şey yapacağım. Bakın bakın, çok güzel bir şey yapacağım size. Ne haber hacı? Bye bye. Şu elleri de ne çok karıştırıyorum ya. Ters ele alıyorum paso. Hop, run. Skyrim'de de bana o çok ters gelmişti. Sol el sağ el olayı.
All right. I won't be catching this rat bastard.
Aa, rezillik. <laughs> Tabi saçmalayınca böyle çok öleceğim. En azından pek umurumda değil. Az önce yaptığım hareketi beğendim ama tam yapamamıştım. Şimdi sağ el, sol el. Sağ mouse, sol el. Okey. Bye bye. Oh, seni güzel öldürdüm. Sen zaten geçmiş olsun. Bayağı leş durumdasın. Aa, şöyle bir şey yapalım. Bu sefer farklı bir yoldan gideceğim. Buraları 30 kere gördünüz. Özür dilerim. Hop, T'yi de basalım. Bu sefer bu kattan çıkalım. Herife hiç öyle fantastik zıplamalarla vurmayayım. Direkt buradan girip çıkıp tak diye midesine indireyim.
Coward got away.
Şimdi 0 ve 5 direkt. Tamam, zaman yavaş hala.
Attention, Dunwall citizens. This district is now under a mandatory whale oil ban.
Bay bay.
Compliance will be strictly enforced.
Efsane öldün ha.
Here you are. We got you now. Flank it. Get around him.
Al suratına. Al bir tane daha. Oh mis. Al bunu da evladına götürürsün. Öyle de sırtından bıçaklarım. Herifin üstü nerede lan? Aa, ölmedim mi? Ben şimdi önemli bir göreve çıktım. Bu herifin üstünü arıyorum. Bak senin altın burada. Üstün nerede? Beyler. Bakın bu herifin üstünü gören varsa söylesin. Bunun çoluğu çocuğu var. Böyle yarım <laughs> giderse hoş olmaz bu. Bu ne? Allah Allah. Bu ne arkadaşlar? Bunda kafası yok, kolu yok. Böyle yarım adam vermeyin bana. Beyler yeni gelen reinforcement varsa bekliyorum. Olmadı. O zaman ben görevimi bitirmeye gidiyorum.
Attention. The Lord Regent has ordered
Daha zombiler siktirin gidin ya.
failure to comply will result in immediate arrest.
Aa, nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Ne haber? Bye bye. Hop. Lan buraya. Slackjaw nasılsın? Gel müzik dinleyelim.
Robbing ain't never been easier since the plague, but now there ain't hardly no reason to have it.
Aa siktir, şeyi almadım. Clue'yu almadım. Bir saniye buraya editliyorum, hemen clue'yu alıp geliyorum. Bu arada adam çıktı burada. Al hacı. Kullanırsın ileride. Aa yanıyor. Al. Neyse. Yukarıdan girelim de bari. Yok, bir üst kattan da girilebiliyor mu? Bir üst katı daha denemek istiyorum. Giriliyor büyük ihtimalle. Hop. Evet, güzel oldu. Okey. Aldım clue'yu. Geliyoruz Slackjaw'a. Al buyur hacı. Crowley gönderdiğin herifin son sözleri.
What's this? Information for my missing guy. Let's have a listen.
Dinleyelim.
Slackjaw, Crowley.
Ben Crowley.
I'm making this in case I don't make it back.
Geri dönemezsem diye bunu yaratıyorum.
He was right. There is someone wants to take over the distillery and the whole bottle.
Haklıymışsın. Seni öldürmek isteyen biri var. Her şeyi yok etmek istiyor. Kim olduğuna inanamazsın.
And you'll never believe who it is either. At first I didn't.
Ben de inanamadım.
That's why I take it.
Bu kadar uzun sürdü bu yüzden.
I wanted to be sure.
Emin olmak istedim ve
That.
onu da Türkçe çevirdim.
So Crowley's dead.
En iyi adamlarından biriymiş.
He was one of my best men.
Ama yaptığımız anlaşmaya göre hadi yine iyisin diyor.
Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the Golden Cat, no.
Golden Cat'in yanındaki bir tane otelin girişiymiş ve tepeden direkt Golden Cat'e geçebilirmişiz.
This key's for the Captain's Chair, a hotel abandoned since the plague gutted this part of town.
İyi, girişimiz kolaylaştı.
Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat brothel. See that? Slackjaw keeps a bargain, just as good as the men who run the city.
İyi. Slackjaw, senin zaten bıyığın yeter be.
Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again.
İyi, yardımcı oluruz yani.
I could get rid of the Pendletons for you, quiet like and without killing them.
Oo, öldürmeden hem de. Olur, yaparız.
But you gotta do something for me in return.
Da pantolonun çok güzelmiş, onu fark ettim. Gareni yerim.
The Cat's having a big reopening tonight.
Neyse.
Lot of money clients, including an arts dealer named of Bunting.
Güzel. Bunting isim de güzelmiş.
He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies.
Bir tane sanat tacircisi varmış. Bunting.
Got some pretty fancy stuff locked away at his place.
Evinde çok gizli şeyler varmış.
And the only thing preventing me from nabbing all that loot, the combination to his safe.
Kombine... Ha, safe'in yani kasanın kodu lazım.
Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why.
Kodunu bulmamız lazım.
So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers.
O combination'ı bulduğumda Pendleton'ların ağzına sıçacakmış. Güzel.
Just like that. You ain't never even gonna touch 'em. And I promise, I won't kill 'em and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is.
Okey. Tamam Slackjaw, senin daşşanıyım yapacağım. Bu arada ben geçen videoda da burada bırakmıştım. Yine de şimdi burada bırakacağım. Bir sonraki videoda bu Slackjaw'ın işini yapacağız. Bardağımı da alırım. Ama bir sonraki videoda dediğim gibi ümidinizi fazla tutmayın. Adamı öldürmeyeceğim. Bu videoluk sadece bir şeydi. Ne oluyor la?
It's just a matter of
Yazık lan, bu herifi aşağı düşürdüm. Oha! Neyse beyler, görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.